Ederiz.
Sizlere. Bilindiği üzere Türkiye koronavirüsle mücadelesini sürdürüyor. Nitekim bu anlamda e, otobüs e, yolculuğu anlamında da ve yolculuk anlamında da alınan bazı kararlar var ve son alınan kararda tavan fiyatlarının belirlenmesi. Nedir durum tavan fiyat konusu?
Evet, e, koronavirüs kapsamında otobüslerde sosyal mesafe kuralı devreye girmişti biliyorsunuz. Bu kapsamda araç e, kapasitelerinin yarısı oranında yolcular seyahat etmekte ve e, birçok seferde e, dönüş seferleri düzenlenmemekteydi. Yani araçlarımız buradan örnek vereyim elli kişiyle çıkıp elli kişiyle dönüş yapmak yerine sadece yirmi beş kişiyle yola çıkıyordu. Bununla alakalı da otobüs firmalarının birçok otobüs firmasının maliyetleri arttı. Devlet bu noktada e, bugün tarihi itibariyle aldığı resmi e, gazetede yayınlanan e, tebliğe göre e, tavan fiyatları belirledi. Bu tavan fiyatlara göre <clears throat> örnek vermek gerekirse yüz bir yüz on beş kilometre arası yüz lira, üç yüz bir üç yüz elli kilometre arası iki yüz elli lira ve e, dokuz yüz bir ve bin kilometre arası e, iki yüz elli olarak ve bunların detaylarını yine resmi gazeteden alabilir vatandaşlarımız. Fiyat tarifesi belirledi. Biz zaten kurum olaraktan bu fiyat tarifelerine uyan bir firmaydık. Bu süreç içinde e, koronavirüs kapsamında seyahatler başladığında e, seferlerimizi azalttık. Evet, ama tamamen sonlandırmadık. Çünkü e, korsan taşımacılığın olduğunu gördük. İnsanlarımızın mağdur olmaması adına biz bunun önüne geçmek adına makul fiyatlar düzenleyerekten zaten devletimiz belirlemiş, belirlemiş olduğu fiyatlar bizim fiyatlarımızın e, üst, e, üstünde rakamlar. Yani biz o rakamları geçen bir firma zaten değildik. E, bu şekilde devam ediyoruz e, seferlerimize. İnsanlar izin belgelerini alıyorlar valilikten. E, S M S yoluyla ellerinde evrakları oluyor. E, bu şekilde seyahatlerini gerçekleştirebiliyorlar. Tabii o otuz bir Temmuz'a kadar alınan bir e, karar bu karar. E, otuz bir Temmuz sonrasında ikinci bir tebliğ verilir mi verilmez mi o konuda henüz bu bilgimiz yok. Ama e, süreci biz de sizin gibi takip ediyoruz. Çünkü devletimiz e, mümkün mertebe bütün önlemleri almaya çalışıyor. Biz de bu önlemler karşısında üzerimize düşen görev neyse onu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki Mustafa Bey, Samsun'dan İstanbul'a, Ankara'ya veya başka bir şehre gitmek isteyen vatandaşlar şu an için belirlenen yeni tarifeye göre ne kadar ücret ödeyecekler?
Şimdi örnek vereyim. Ankara için e, yüz elli lira ücret ödeyecekler. Kilometre bazında hesaplanan e, tavan fiyat uygulamasında ki biz de zaten fiyatımız e, bu orandaydı. Değiştirmedik. Devletin belirlemiş olduğu fiyatla aynı fiyatta iki yüz iki yüz yirmi beş lira bandında bir fiyat ödeyecekler. İzmir içinse iki yüz elli lira ödeyecekler. Tabii detaylar için e, e, internetten kilometrelerini öğrenip, gidecekleri şeylerin kilometrelerini öğrenip resmi gazeteden de tebliğ ile karşılaştırıp fiyat kontrolü yapabilirler.
Peki sadece bu uyarıda mı bulunursunuz vatandaşlara bu süreç içerisinde ya da e, vatandaşların bu anlamda dikkat etmesi husus, gereken hususlar nelerdir sizce?
Şöyle ki e, kurumsal firmaları tercih etmelerini öneririz. Çünkü kurumsal firmalarda geri dönüş alabileceğiniz birimler mevcuttur. Bu noktada korsan taşımacılık yapan firmaların önüne geçmek adına kurumsal firmaları tercih etmelerini öneririz. Kurumsal firmalar arasından şu anda e, koronavirüs kapsamında e, seferlerine devam eden firmalara bakıp kontrol edip bütün vatandaşlarımız görebilirler.
otuz bir Temmuz'a kadar sürecek dediniz bu durum, öyle mi?
Şimdi e, bakanlığın belirtmiş olduğu tarih otuz bir Temmuz ama siz de biliyorsunuz ki e, sürekli e, anlık kararlar verilebiliyor. Bir an önce önlem alınması adına bu süreci evet devletimiz iyi yönetiyor. Bu noktada da dediğim gibi e, devletimizin kararlarını bekliyoruz biz. Yani otuz bir Temmuz şu anda verilen tarih ve şehirler arası giriş çıkış da devam ediyor biliyorsunuz Samsun için. E, bazı illerimizde kaldırıldı bu süreç. Samsun için de kaldırıldıktan sonra belki bu seferlerin daha e, farklı noktalara gelmesi bekleniyor.
Ee, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet değerli izleyenler, eğer Samsun'dan Ankara'ya doğru gitmek isterseniz izin belgenizi aldıktan sonra Ankara'ya yüz elli liraya, yine İstanbul'a iki yüz lira ile iki yüz yirmi beş lira bandında ve İzmir'e de iki yüz elli lira e, ücret ödeyerek yolculuğunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bilindiği üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tamam e, fiyat belirleme noktasına gitmiş ve yeni açıklanan rakamlara göre de ücretler belirlendi. Sizler de açıklanan rakamları takip edip ona göre biletlerinizi alabilir ve yolculuklarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bizim de şu an Samsun'da otogardan aktaracaklarımız bu kadar.